E-ticarette ne satarsam çok kazanırım? Bunlar hep o dropshippingçiler yüzünden oldu. Konu hep bir şekilde hızlı ve kolay para kazanmaya gidiyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Net söyleyelim, risk alabileceğin çok paran yoksa kolay para kazanamazsın. Aynı şekilde e-ticarette de kolay para yok. Doğru soru şu olmalıydı: Ürünümü internette nasıl satarım veya satışlarımı nasıl arttırırım? Hali hazırda perakende mağazacılık ya da toptan alım satım işi yapmıyorsanız günümüzdeki e-ticarette maalesef pek şansınız yok. Çünkü e-ticaret uzun bir serüven. Bu serüvende size kaynak sağlayacak, rekabete ayak uydurmanızı sağlayacak bir dayanağınızın olması gerekiyor. Yani şansınız yok demiyorum ama bugün bir üretici, toptancı ya da perakende mağazacının e-ticaretini büyütmesi çok daha kolay. Çünkü kaynakları, tırnak içinde paraları var. Eğer siz de sıfırdan bir marka kurup sadece e-ticaret ile satacağım diyorsanız sizinle özelden bir görüşelim derim. İlerleyen videolarda perakendeci için e-ticaret ya da sıfırdan bir marka kurup e-ticarete başlamak gibi konulardan bahsedeceğiz. Sıfırdan bir marka ile e-ticarete girmek ve başarılı olmak tabii ki imkansız değil ama gerçekten zor bir süreç. Özellikle bu konuya ilerleyen videolarımızda sıklıkla yer vermeye çalışacağız. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz.